Tuturum onu suratına.
Öyle tut da.
Oğlum niye kaçmıyor bu?
Hamster olabilir abi bu.
Yok abi, ne hamster ya?
Fare mi bu şimdi?
Fare abi fare.
Kuyruğu görmüyor musun oğlum? beş metre.
İlk defa fare görüyorum beyaz.
Yaşlı fare.
Çomar şerefsizine bak. Baba.
Farelerin dedesi beyaz.
Çomar. Çomar.
Oğlum.
Ananı.
<laughs> Oğlum günahtır, öldürmeyin ha. Sakın bak.
Kedi, kedi alacak oğlum buradan.
O kedinin anası... Tövbe estağfurullah şimdi.
Bulanık mı? Bulanık oğlum.
Evet. Ay.
Heh.
Niye odaklanmıyor?
Bırak bırak, günahtır. Sakın tekme atmayın.
Sen niye öyle korktun lan?
Öldüreyim direkt.
Hayır abi sen öldürme, hayır. Günahtır ya, boş.
Şuna peynir verin.
Niye kaçmıyor bu abi?
Kör demek ki o.
Gözünü açık tutarım.
Dur dur öyle yapma dur.
O kör kör yaşlanmış o.
Gözünü açık tutarım. Nereye kör oğlum? Gözünü açık tuttum öldü amına.
Fareler, farelerin dedesi o.
Bırak.
Nereden biliyorum kuyruğu?
Yo beyaz ya, normalde fareler kahverengi siyah oluyor.
Beyaz var lan. Beyaz var var.
Ben görmedim hiç. Ya oğlum.
Ben gör ben çok gördüm. Hepsini de öldürdüm.
Bırak şunu geç şuraya.
Bırak bunu öldürme, hayır.